Yeni bir videodan hepinize selamlar. Bu videomda sizlere kendi geliştirmiş olduğum Müzik Çalar uygulamasını tanıtacağım. Bu Müzik Çalar uygulaması bilgisayarımıza kurulabilen setup haline getirdiğim bir uygulama. VLC Media Player, Windows Media Player, Winamp gibi varsayılan olarak seçip bilgisayarımızdaki müzik dosyalarını bu uygulamayla oynatabiliyoruz. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Uygulamamızın kurulum dosyasını çalıştırıyorum. Bu kurulum dosyasını ben videonun açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında indirme bağlantısı olarak sizlere vereceğim. Uygulamayı kullanmak isteyenler oradan indirebilirler.
M. Müzik çalar kurulum eksi 15/20.
Enter'lıyorum buraya.
Müzik çalar, kurulum yardımcısı iletişim kutusu kurulum sihirbazına hoş geldiniz. Müzik çalar 1.0 kurulum yardımcısına hoş geldiniz. Bu sihirbaz, bilgisayarınıza müzik çalar uygulamasını kuracaktır. İlerlemek için sonraki, çıkmak için iptal üzerine tıklayın. Sonraki düğmesi alt, S.
Evet, buradan sonraki düğmesine enter'layarak
İlerlemek için sonraki üzerine tıklayın. Farklı bir klasör seçmek için göz at üzerine tıklayın. Yazı alanı C, Program Files, x86, müzik çalar seçildi.
sonraki adıma geçiyoruz. Bu adımda programı hangi klasöre kurayım diye soruyor. Varsayılan olarak Program Files x86 klasörün içine kuracak. Bunu
Göz at, düğmesi alt, T.
göz at diyerek değiştirebilirsiniz. Ben değiştirmiyorum. Varsayılan da kalsın. Devam ediyorum.
Önceki düğmesi alt, N. Sonraki düğmesi alt, S. İlerlemek için sonraki üzerine tıklayın. Farklı bir klasör seçmek için göz at üzerine tıklayın. Yazı alanı müzik çalar seçildi.
Bu da başlatta bir klasör oluşturuyor müzik çalar adında. Bunun adını değiştirmek isterseniz ya da klasörü değiştirmek isterseniz
Göz at, düğmesi alt, T.
göz at düğmesine tıklayarak değiştirebilirsiniz. Ben bunu da değiştirmiyorum.
Önceki düğmesi alt, N. Sonraki düğmesi alt, S. Müzik çalar kurulumu sırasında yapılmasını istediğiniz ek işleri seçin ve sonraki üzerine tıklayın. Aç görünümü. Masaüstü simgesi oluştur. Onay kutusu işaretli 2/3.
Masaüstü simgesi oluştur. Onay kutusu işaretli geliyor başta. Onu öyle ayarladım. Masaüstünden uygulamayı rahatlıkla başlatabilin diye. Eğer işaretlemek istemezseniz boşluk tuşuyla bunun işaretini kaldırabilirsiniz.
Aralık, işaretli değil.
Fakat ben işaretlenmesini istediğim için tekrardan işaretli hale getiriyorum.
Aralık, işaretli.
Buradayken bir sağ ok yapıyorum.
Başlat menüsüne kısa yol oluştur. Onay kutusu işaretli 3/3.
Başlat menüsünde de bir kısa yol oluştursun. Bunu da istemiyorsanız işaretini kaldırabilirsiniz. Ben dokunmuyorum.
Önceki düğmesi alt, N. Sonraki düğmesi alt, S. Kur.
Ayarları kontrol edebileceğimiz ve uygulamayı bilgisayarımıza kurabileceğimiz bir ekran geldi. Tab tuşuyla devam ediyorum.
İptal düğmesi. Kuruluma başlamak için sonraki üzerine, ayarları gözden geçirip değiştirmek için önceki üzerine tıklayın. Yazı alanı salt okunu çok satırlı kurulum konumu.
Burada yazı alanı çok satırlı dediği yerde yaptığımız ayarları alt ok tuşuyla görebiliyoruz. Ayarlar arasında gezinebiliyoruz. Kurulum konumu
C. Program Files, x86, müzik çalar.
Program Files x86 klasörünün içine kurulmasını istedik.
Boş. Başlat menüsü klasörü, müzik çalar.
Başlat menüsü klasörü de müzik çalar olarak kalsın dedik.
Boş. Ek işlemler, ek görevler, masaüstü simgesi oluştur.
Masaüstü simgesinin oluşturulmasını istedik.
Başlat menüsüne kısa yol oluştur.
Başlat menüsüne kısa yolun oluşturulmasını istedik. Bunlar hep burada ayar olarak kaydedilmiş. Bu ayarları burada gözden geçirebiliyorsunuz. Tab tuşuyla artık kuru bulup enterlıyorum.
Önceki düğmesi alt, N, kur düğmesi alt, K. Sonraki, iptal düğmesi, %9, %19, %31, %41, %52, %62, %72, %82, %92. Bilgisayarınıza müzik çalar kurulumu tamamlandı. Simgeleri yüklemeyi seçtiyseniz, simgelere tıklayarak uygulamayı başlatabilirsiniz. Kurulum yardımcısından çıkmak için bitti üzerine tıklayın aç görünümü. Müzik çalar uygulamasını çalıştır onay kutusu işaretli 1/1.
Uygulamamız kuruldu. Kurulum bittikten sonra müzik çalar uygulamasını çalıştır. Onay kutusu işaretli geliyor. Ben bunu boşluk tuşuyla işaretli değil hale getiriyorum ve bittiye tıklıyorum.
Aralık, işaretli değil. Bitti düğmesi alt, B. Masaüstü liste.
Uygulamamız bilgisayarımıza kurulmuş oldu. Masa üstüne kısa yol oluşturulsun demiştik.
M. Müzik çalar 1/21.
Bakın buraya gelmiş. Enter'lıyorum üstüne.
Gelişmiş müzik çalar. Müzik dosyalarını seç düğmesi.
Müzik dosyalarını seç diyerek birden fazla müzik dosyası tanımlayabiliyorsunuz uygulamaya. Ya da bir tane de seçebilirsiniz. Hiç fark etmez.
Çıkış düğmesi.
Çıkış dediğiniz anda hiçbir uyarı vermeden uygulamayı kapatır.
Oynatıcıyı kapat düğmesi.
Oynatıcıyı kapat düğmesi bir müzik dosyası seçtiğiniz zaman oynatıcı kontrolleri devreye girer. Bu kontroller nelerdir? Sağ ok tuşuna bastığımız zaman şarkıyı ilerletir. Sol ok tuşuna bastığımız zaman şarkıyı geri sarar. Yukarı ok tuşuna bastığımız zaman sesi arttırır. Aşağı ok tuşuna bastığımız zaman sesi azaltır. Boşluk tuşuna bastığımız zaman oynatıp duraklatır. Birden fazla müzik seçtiniz diyelim. Oynatıcı kontrolleri devrede olduğu için listede müzikler arasında gezinemiyorsunuz. Ama bu oynatıcıyı kapat butonuna tıkladığınızda oynatıcı kontrolleri devreden çıkıyor ve müzikler arasında gezebiliyorsunuz.
Karıştır düğmesi.
Karıştır. Birden fazla müzik eklediyseniz listedeki şarkıları karıştırır, karışık olarak oynatır.
Sonraki düğmesi.
Sonraki bir sonraki müziğe geçer.
Önceki düğmesi.
Önceki de bir önceki müziğe gelir.
Tekrarla düğmesi.
Tekrarla bir müziği birden fazla kez dinlemek istiyorsanız bu özelliği kullanabilirsiniz.
Liste, bilinmeyen.
Eklediğimiz müzikler bu liste kısmına geliyor. Şu an müzik eklemediğimiz için boş.
0 sürgü 0.
Sürgü 0 dediği yer görenleri ilgilendiriyor. Fareyle müziği ileri geri sarabiliyorlar.
50 sürgü 50.
Bu da gene görenleri ilgilendiren bir şey. Fareyle ses kontrolünü yapabiliyorlar.
Müzik dosyalarını seç düğmesi.
Ben müzik dinletemeyeceğim telife takılmayalım diye videolarda kullanmış olduğum ses efektlerini dinleteceğim sizlere, birkaç tane, 2-3 tane seçeceğim. Müzik dosyalarını seç düğmesine tıklayacağım. Fakat boşluk tuşu burada işe yaramıyor. Butonlara Enter tuşuyla tıklamanız gerekiyor. Onu şimdiden belirteyim.
Müzik dosyalarını seç iletişim kut. Öğe, beğenme MP3 seçili değil 2/19.
Bunlardan birkaç tanesini seçelim.
Beğenme MP3 2/19.
Bunu seçili hale getirdim.
Bildirim ses efekti MP3 seçili değil 3 bölü Aralık, seçili. Dans ses efekti MP3 seçili değil 4/19. Geçiş efekti MP3 seçili değil 5/19. Aralık, seçili.
Bunları seçtim. Enter'lıyorum.
Gelişmiş müzik çalar.
Bunlar deminki boş olan listemize eklenmiş oldu.
50 sürgü 0 sür, liste, beğenme MP3 seçili değil 1/3, beğenme MP3 1/3.
Bunun üzerine tıkladığım zaman direkt bunu oynatacak ve diğerlerini de çalmaya başlayacak. Tıklayalım. Bakın. Hepsini oynattı. Ne kadar seçtiysem teker teker ardı ardına oynattı hepsini. Oynatımız da gayet iyi. Şimdi uygulamamız nasıl varsayılan uygulama olarak ayarlanır? Gelin ona bakalım. Başlata varsayılan yazıyorum.
Başlangıç, R, varsayılan uygulamalar, sistem ayarları, seçenekleri görüntülemek için sağa basın 1/1 seviye 1.
Buraya tıklıyorum.
Ayarlar, ayarlar pencere.
Tab'la devam ediyorum.
Haritalar, müzik çalar, medya oynatıcı düğmesi.
Müzik çalar uygulaması medya oynatıcısıymış. Varsayılan olarak bununla oynatıyormuşum ben müzikleri. Enter'lıyorum bunun üzerine.
Uygulama seçim iletişim kutusu.
Tab'la
Pop Player, VLC Media Player, Windows Media Player düğüm, müzik çalar ekse düğmesi.
Müzik Çalar Exe uygulamasını bulup enter'lıyorum.
Varsayılan uygulamaları seçin grup. Müzik çalar, müzik çalar ekse düğmesi.
Varsayılan uygulama müzik çalar uygulaması olarak ayarlandı. Şimdi genel ses efektlerinin birinin üzerine tıklayalım. Bakalım benim yapmış olduğum uygulamayla bu müziği oynatabilecek miyiz?
B, BMMP 33.
Bunun üzerine tıklıyorum. Üzerine tıklar tıklamaz direkt benim müzik çalar uygulamasıyla bu beğenme ses efektini oynatmaya başladı. Bir tane müzik seçerseniz sadece seçmiş olduğunuz müziği oynatır o müzik bittikten sonra. Listedeki diğer müziklere geçmez. Onu öyle ayarladım. Programımızın kullanımı bu şekildeydi. Gayet basit, gayet erişilebilir bir program. Basit bir arayüzü var. Kullanmak isteyenler verdiğim bağlantıdan indirebilirler. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım bu video bugün işinize yarar. Kanalımıza abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hakaret etmeden, küfür etmeden görüş ve önerilerinizi videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzun açıklamalar kısmında yer alan Telegram, WhatsApp, Instagram, X hesaplarımızdan bizleri takip edebilir, bizlere katılabilirsiniz. Beraber fikir alışverişinde bulunabiliriz. Ayrıca Telegram kanalımıza gelerek ihtiyacınız olan uygulamaları indirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.